Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün tarhana yapacağım. Malzemelerimiz 2 kilo un, 1 kilo domates, 1 kilo kırmızı biber, 2 soğan, 1 demet maydanoz, 1 kase nohut, 1 kaşık kuru nane, 2 kaşık tuz, yarım kilo yoğurt. Malzemelerimiz bunlar. Önce bunları doğrayacağım, pişireceğim. Pişirdikten sonra robottan geçireceğim. Ilıdıktan sonra yoğurmaya başlayacağız. Tüm malzemeyi pişirdim. Robottan geçirdim. Ilıdı. Bu arada nohutum da pişmişti zaten. Şimdi azar azar un ilave ediyorum. Bismillah. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben sarımsağı çorba yaparken kullanıyorum. Acılı sevmediğimiz için acı biber koymuyorum. Siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Koyu bir hamur yapacağım. Çünkü durdukça hamur kendini salıyor. Onun için koyu bir hamur yapacağım. Çok yumuşak değil hamurumuz. Çok yoğurmaya gerek yok. Biraz unlu bırakacağız. Çünkü sulanıyor kendi kendine durdukça. Tarhana hamurumuz yoğruldu. En az günde 2 sefer, 3 sefer tahta kaşıkla karıştıracağız. 4-5 gün öyle devam edeceğiz. Ondan sonra temiz bir bez üzerine kaşık kaşık dökeceğiz. Tarhana hamurunu yoğurdum. Üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. Serin bir yerde muhafaza edeceğim. En az günde 3 sefer, 2 sefer, 3 sefer tahta kaşıkla karıştırmamız lazım hamurumuzu. Bugün tarhana hamurumuzun 4. günü. Karıştıralım. Gazı havası çıksın iyice. Günde en az 2 sefer, 3 sefer karıştırıyorum. Koyu yoğurduğum için hiç un eklemeye, un ilave etmeye gerek kalmamış. Arkadaşlar, tarhana hamurunun bugün 5. günü. Bugün 3 sefer karıştırdım. Bugün 3. seferi hala kabarıyor.
Karıştırdım. Yine kapatıyorum. Arkadaşlar, yoğurduğum tarhananın günü doldu. 5 gün her gün az az un ilave ederek yoğurdum. Tekrar ertesi gün aynı işe devam ettim. 5 günden sonra artık söndü. 6. gün kaya tuzu ektim. 7. günde şimdi parça parça ayırıp temiz bir çarşafa kuruması için koyacağım. Böyle küçük küçük parçalar halinde ara ara bir saatte bir çevirip kurumaya bırakacağım. Arkadaşlar, tarhanamızı serdik. 2 saatte bir ters düz yapacağız. Daha sonra kurudukça küçülte küçülte, kuruduktan sonra da bir süzgeçten geçireceğiz. Tarhana hamurlarımızı ters düz yaptım. Biraz da bu taraf kurusun. Ara sıra böyle 3-4 saat arayla çevireceğim. Tarhana hamurları kurudukça küçültüyorum. Daha çabuk kurusun diye. Akşamdan döktüğüm hamuru, tarhana hamurunu sabah çıkarttım. Süzgeçten geçirdim. Şimdi serin bir yerde gölgede kurumasını bekleyeceğim. Güneşli yere sermeyin. Rengi gider. Ara ara karıştıracağız. 2 gün gölgede kurutacağız. Çok ince süzgece gerek yok. Böyle bir süzgeçten geçirdim. Şimdi kurumaya bıraktım. Arkadaşlar, tarhanayı kuruttum. 2 gün kurudu. Gölgede, güneşli bir yerde değil. Gölgede kuruttum. Şimdi Allah izin verirse torbalayacağım. Bez torbası. Bez torbasına koyalım. Serin bir yerde muhafaza edelim. Tarhanamızı bez torbasına koydum. Kuru ve serin bir yerde muhafaza edeceğiz. Kışın afiyetle yiyeceğiz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet şifa olsun.